Merhaba arkadaşlar, ben Bilal. Bugün sizlerle çok garip bir oyun oynuyoruz. Bir tarayıcı oyunu Agario. Zaten çoğunuz biliyorsunuzdur. Bilmeyenler için ben oynuyorum. Yani birkaç taktik vereceğim. Güzel nasıl oynanabilir? Birkaç bilinmeyen şeyleri falan açıklayacağım. Bilinmeyen şeyler dedim yani. Bazılarınız bilmiyor olabilir. Bazıları ne yaptıklarını bilmiyor olabilir işte. Ve oyun hakkında biraz bilgi vereyim. Böyle yuvarlak toplar falan var işte. Onları toplayarak büyüyorsunuz. Sonra birbirinizi yiyorsunuz falan. Oyunda ilk başta Türkiye serverı yoktu. O kadar çok Türk girdi ki artık Türkiye serverı açıldı. Buradan doğru bulabilirsiniz. Sonra ikimizi mesela bazı şeyler yaptığımızda skin veriyor yani dışına görünüş veriyor. Mesela Türkiye yaptığımızda Türk bayrağı oluyor. O yüzden biz Türkiye yapacağım ben. Ondan sonra no skin yaparsın, kimsenin böyle derisi yani dediğim gibi dışarı şeyini görmez. No color renksiz olur. Dark theme arkası siyah olur böyle. Ama ben beyaz tercih ediyorum. Belki Show Master ya da siyahtan oynayalım mı ki? Hadi siyah oynayalım. Başladım arkadaşlar. İnternetim gidip duruyor arkadaşlar. O yüzden özür dilerim. Bak şurada amanım. Heh, kastı bir an. Şöyle şey işte yuvarlak yuvarlak bunları topluyorsunuz. Biraz büyüyelim. Sonra size birkaç tane taktik göstereceğim. İlk başlarda böyle kaçın bayağı bir. Aha böyle işte adam space'e başladı oradan kaçın ulan diyen adam kaçın ulan diye ananı satayım öleceğiz. İşte o adam space'e basarak büyüdü. Amına koyayım lan, internetim bir garip oldu lan şimdi. Kasıp kasıp duruyor. Neyse düzelir inşallah. O abi herkes büyümüş ya. Gelişemeyeceğiz. 50 olduk. Abi beni sıkıştırıyor herkes. Şu gördüğünüz gibi oha adam bakın böyle kaçmaya yapabilirsiniz. Aa, adam ananı. İşte böyle garip garip şeyler var. Şu yeşil gördüğünüz yeşil pürtüklü şeyler. Pürtük mü diyeyim ne diyeyim buna? Garip garip şeyler var ya. Onlara böyle büyük bir yani şunun gibi mesela büyük bir şey çarptığı zaman paramparça ediyor. Onun sayesinde de onun parçalanan şeyleri toplayabilirsiniz. Peki onlar nasıl oluşuyor? Buna geliyorsunuz. W ile böyle vuruyorsun tam böyle. W ile atıyorsunuz bu arada bunu. Böyle atıp buna çarptırıyorsunuz. O büyüyüp büyüyüp bir süre sonra patlıyor ve çoğalıyor. Şu an 90 puan olmuşuz. Şu Kaan'ı anan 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 alamadık ya. Tüh, alsam iyiydi. Hop hop hadi. Ya oğlum ya. Yeniçeri gavat. Tabii Yeniçeri gavat derken yani. Yeniçerilere bir şey demedim. Neyse işte biraz büyüyelim, 100 olduk, iyi. Istır ıstır ısıtı ne? Istırırım. Sen bok ıstırırsın. Siyah. Neyse işte böyle büyüyeceğiz şimdi. Abi şu ananı yarrak geliyor. <laughs> Amına koyayım yedi bizi. Yarrak yedi. Neyse hadi. Abi ya daha oyunu gitmişiz tanımadan boku bokum gidiyoruz. Bu arada yine tekrar söyleyeyim. İnternetim giderse videoyu anlarsınız yani zaten söylerim ben. İkide bir internet gidiyor. Neden olduğunu bilmiyorum.
Hadi. Böyle işte farenin imleciyle gidiyor. Bu yuvarlak şeyleri toplayarak büyüyorsunuz. Sol altta skor yazıyor. Ben ortada da show mass açarak orada da skor yazmasına neden oldum ortamızda. Böyle büyüyeceğiz şimdilik. Böyle şeyleri yiye yiye büyüyorsunuz. Kendinizden küçük şeyler böyle sizi kovalarsa kaçın yani. Ve biraz büyüdükten sonra size birkaç daha taktik vereceğim. Hatta olmazsa belki buraları biraz kesebilirim. Yeter lan. Yeter lan geliyor. Turkey. Turkey. Ahmet'e küçük zalim. <laughs> Abi nicklere bakarak da gülebilirsiniz ya. Zalim destek, zalimin oğlu. Abi ne kadar güzel şeyler. İti destek. Boobs. <laughs> Sağ tarafta okudum. Hop. Aha. <laughs> Gördünüz değil mi? İkisini löp diye yedim işte. Böyle büyüyorsunuz. Teker teker böyle yiye yiye. Yuvarlak şeyler aldıkça size puan veriyor. Şu Kaan. Ananı Kaan yediler lan. Şu adam bizi yiyebilir mi bilmiyorum. Lütfen V. Ne diyor ya? Lütfen bir V mi? Ne o demek? Neyse. Bir dakika. Şimdi yiyebileceğimiz Türk bir yemek. Adam beleş bir yemek veriyor. İyi lan. Mesela şu iti inşaatı yiyebilecek mi? Yeriz ama yetişemeyeceğiz. O yüzden mesela ya da bunu belki yiyemem şimdi ya. Abi bir tane daha Türkiye. Onu yiyelim bak mesela. Hop. Space'e bastık. Cüp diye yedik. Space'e basınca böyle parçalanıyorsunuz. Parçalandığın zaman böyle ikiye ayrılıyorsunuz. İkiye ayrılıp böyle tam ortanızdan ayrıldığı için böyle parçalandığı için biraz şeyiniz küçülüyor ama bir müddet sonra birleşiyor. Aha aha. Adam ona bak nasıl yardım ediyor. W ile böyle bastığın zaman atıyor. Ananı satayım ölüyordum. Ay elim bir an kasıldı. <laughs> Ay ay. Şimdi bakın. Turkey bizi kovalıyor. İki Turkey geziyoruz. Aa, Boobs da geliyor, meme geliyor meme. Sen beni sıkıştıramazsın ki Boobs. Aha büyüdük. İşte böyle de büyüyorsunuz. Böyle şeyle topla topla büyüyeceksiniz arkadaşlar. Böyle yani taktik bu kısaca. Diyelim sizi çok sinirden bir tane büyük var. Ve onlar ne yapacaksınız? Öldürmeniz imkansız gibi bir şey. Ha şu Türk nasıl? Beni tıt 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 tıt. Vurun lan. İşte şu yeşil şeyleri böyle ata ata biraz daha büyüyeyim de ben sonra birazdan göstereyim. Biraz daha büyümem lazım. Yoksa boşa gider şimdi o kadar büyüdük. Sağ üstte de ilk 10 var. İlk 10'a girersek güzel olur. Ben ilk ikiye birkaç kere girdim. İlk 10'a da genelde giriyorum ama bakalım. Destek sikici. <laughs> Kürtü siken tövbe. Abi arkadaşlar böyle şey var. Bazı yani Türk serverlarında böyle ırkçı ve siyasi olaylar çok oluyor. O yüzden ben bazen genelde şey oynuyorum. Genelde Avrupa oyunu oynuyorum ve bu oyuna başlamanızı da tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Çünkü bağımlılık yapıyor ya. Bir müddet sonra böyle insan yapacağım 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 diyor böyle. Sonra birisi gelip bir öldürüyor sizi. İnsan kafayı yiyor. Ondan sonra bir daha oynuyor, bir daha oynuyor. Bağımlılık oluyor. Zalimin drone'u. <laughs> Yiyemem ki, aynı boydayız. Zalım destek. Şu orijini yeriz. Pek tövbe. Amına koyayım diye. <laughs> Böyle biliyorsunuz. Çok konuşamadım yani, çok gereksiz deyip kalıyorum. Böyle büyüyorsunuz, büyüyorsunuz, büyüyorsunuz böyle. Abi yiyeceğim bir şey gelse de yiysem. Taktik yapıp sıkıştırsam hiç yiyeceğim bir şey yok. Aha. Bunu mesela space'e bas hop. Az siktir. İşte böyle aynı boya kalırsanız yiyemeyebilirsiniz. Böyle de bok yersiniz yani. Sonra bizi böyle sıkıştırırlar. Aha bak bak. Şu yeşil şey çarpmış büyük ihtimalle derken. Oo, vurun lan vurun, adam hepsini aldı. Ağzını sıçayım amına kodumu. Sikik. Neyse bir de ismimizi bıyıklı yapalım. Bıyıklı kafa. Bıyıklı kafa yapalım. Böyle hop. 9 puanla başlamışız. Bak bunu ilk defa gördüm bak. Hiç fark etmemiştim. Double bas. Aha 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 memiş memo. Yarrak. <laughs> Yarrak nasıl geldi gördünüz mü? Yarrak. Beni yemiştiler herhalde değil mi? Laskopat. Ya vermeyin yarrağı oğlum, niye veriyorsunuz ya? Büyüsünü büyüsünü de beni yiyor sonra. Ay, biraz daha büyüyeyim. Ondan sonra ben size bir şu yeşil şeyle Allah belanı vermesin. Büyütmüyorlar ki bizi gavatlar. Ananı ki. Adam orada zalım destek yeşil şey çarptı büyük ihtimalle çünkü paramparça olmuştu. Sonic. Lan gel lan Sonic. Bırakıyor. Abdülsamet. Gel bakayım oğlum. Aferin. Kekimi ye beni yeme. Ben sen gideyim mi lan? Böyle büyüyoruz büyüyoruz. Şu neymiş? Kardeş gelsene ya. Kardeş. Kardeş. Bayağı büyüdük ha. Çatı patı. Daha aslında çok küçüğüz ya. Aha. Çak abi toplarım ben belki. Hop. Asiyedi bu otum sinema. Berkay bir bölünürse amına siktim. İşte böyle sinirlenebiliyorsunuz bu oyunda. Amına kodumun oyunu. Size bir şu yeşil taktiğini yapayım. Sonra da bölüm videoyu bitireceğim. Çünkü bu oyunu ben katlanamıyorum ya. Bak Allah belanı vermesin. Ölmeyeyim diye oraya girmiş. Ben de gördüm yedim za. İşte neyse. Ben ne diyordum ya? Ha, o kadar bitti bu arada arkadaşlar. O yüzden videolar seri gelebilir yani. 2-3 günde bir video atacağım. Kanallarda bir kontrol ederseniz videoları görebilirsiniz. Aha aha aha. Ne yapıyorsunuz lan? Ananı satayım. Ya gel ya. Şop. Ya oğlum ya. Allah belanı vermesin ya. Gel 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 gel. Şunu yemem lazım gel. Gel bili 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 bili. Gel bili bili. Allah kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Şu içeri aha sıkıştırıyorum. Vallahi sıkıştırıyorum ha. Hadi. Hadi lan. Yemedik. O da onu yemeye çalışıyor. Neyse. <clears throat> Ne diyordum ya? Seri videolar atacağım. Kanalı birkaç arada bir takip ederseniz görürsünüz. Şu adam büyüyecek ha. BBB geldi. O yüzden arada kanalı takip edin. Ve bu arada videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Beğenip abone olursanız sevinirim yani. Beğendiğiniz zaman bize hiçbir katkısı yok beğendiğin ya. Sadece insanın emeğini böyle karşılığını görmesi insanın hoşuna gidiyor. Böyle beğendiğinizde falan bize para falan gelmiyor yani. O yüzden şey yapmayın yani. Bir beğenmemi bir saniyenizi alacak beğenmek ya. Hatta bir saniye bile almayabilir yani. Tıkladım bitti. Bir tık. Bir tık süresi. Hop. Sağ ol kardeş. Şu da bizi sıkıştırabilir. O yüzden tehlikeli. Şu, aha bak bürzüme taktik yapsam ki ya. Ama aslında daha büyük bir şey yapayım ben, doğru. Ananı Reddit bizi yerse bok yeriz ha. Biraz daha büyük. 300-300 olalım. Sonra ben bir şu yeşilli karakter, yeşil şey taktiğini yapacağım. İnşallah yapabilirim ya. Vojak. Vojak geliyor Vojak. Şunu yiyek. Hop. Beleşten büyüdük. Gel la gel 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 gel. Türk'ü değil. Allah belanı. Bu ne yapıyor la? Sen ne yapıyorsun lan? Kekimi ye beni yeme yo ye. O neydi la? Reklam mıydı neydi? Gel Türk gel. Gel işte yiyeyim be. Ne olacak be? Hua hua hua. Asiktir zalim. Arada bir küçülüyoruz mu? Ne oluyor ya? Arada bir puanımız gidiyor. Ben onu anlayamadım ama. Aa, puanımız büyümemeye başladı. Neyse. Hadi ya bir şey yiyeyim, bir şey yemem lazım. Aha. Gel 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 gel. Abo etraf sıkışmaya başladı ha. Şu an tehlikedeyiz. Of parçalanabilirdim, tehlikeliydi ha. Papazın çükü. <laughs> Çok güzel nickler var arkadaşlar. Ya insan gülebiliyor. Heh, sağ ol papazın çükü. Papazın çükü ne diyeyim diyeceğim de şimdi çok saçma bir yere. <laughs> Ay. Aa, bayağı büyüdük la, 334 olduk. Sus. Gel lan sen kime tutuyorsun? Yaprağını siktimin ya amına ki. Enes menes geliyor, ben buradan kaçayım. Büyük ihtimal şimdi space yapacak. O yüzden kaçmak lazım. Aslında burada tam yeşil taktiklik gelmiş ha. Baksana bir sürü yeşil var. Bırak yarım kal. Hadi be birleşmem lazım. Birleşemezsem bu bizi yerler burada. Ah seni yerler yerler. Zalim siken. Hop şuraya da birleşir. Artık birleş ya. Birleşiniz nereden anlarsınız? Böyle arada birleşir gibi bir şey oluyor yani. Anlarsınız. Aa bak mesela birleşiyor. Heh. Hop şunları ben bir salakları yiyeyim ben bir tekini. Gel Mustafa. Gel Mustafa. Hop. Vurmayın AK ya. Ve sıkıştırma taktiği Bol 98.
Amına ki. Öleceğim. Ölmemem lazım amına sikeyim ya. Neyse arkadaşlar ben kapatıyorum. Yeşil taktiğini falan yapamayacağım. Ya da ben burada videoyu kesiyorum. Büyüdüğüm zaman görürsünüz yeşil taktiğini. Evet arkadaşlar bayağı büyüdüm. Şimdi bir yerde taktik yapmayı deneyeceğim ama burada çok sıkıştırdılar bizi ya. Zalim siken. Bak şimdi bak. Bak bak görüyorsunuz. Ah! Gördünüz mü? İşte bu muhteşem taktik buydu. Hop adam böyle paramparça ettik. Adam bizi yedi ama yani aslında ben onu parçalarını yemek için çalıştığım için yedi. Normalde yiyemez yani. Ben şimdi çok daraldı bunu büyüyünce kadar. Neyse arkadaşlar yeşil taktiğini de gösterdim. Benim bulduğum bir taktik. Aslında benim bulduğum taktik değil, yapılan bir şey ama size göstereyim dedim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.